Haberin kalbinin çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişme ile tekrar sizlerleyiz. Komşuda 12 mil fırsatçılarına Yunan vekilden ezber bozan sözler. Düşman harekete geçti. Türkiye'yi yok edeceğiz. Yunanistan eski Dışişleri Bakanı ve İktidar Partisi, Yeni Demokrasi, Milletvekili Dora Bakoyanni, başta eski Genelkurmay Başkanı Apostolakis olmak üzere deprem fırsatçılığı yapan isimlere tepki gösterdi. Türkiye'nin deprem afeti yaşadığı bir dönemde adeta savaş çığırtkanlığı yapan ve Yunan karasularını 12 mile çıkarılması için genişletmenin tam zamanı yorumunda bulunanlara Yunan Meclisi içerisinden tepki geldi. Yunan televizyonuna konuşan Bakoyanni, Doğu Akdeniz ve Ege'de enerji kaynaklarının ortak kullanımı için Türkiye ile işbirliği yapılabileceğinden bahsetti. Bakoyanni, "İşbirliği tabu değil, benim tabularım yok. İsrail-Mısır-Kıbrıs Anlaşması var. Türkiye davet edildi. Şu anda krize neden olacak bir sorun yok. Aksine, sorunların çoğu bir çözüm, işbirliğine dayalı bir çözüm bulabilir. Lübnan'ın İsrail ile işbirliği yapma şekli buna bir örnektir. Düşünün, savaş halinde ve bir yandan da işbirliği yapan iki ülke var" dedi. Tüm bölgenin daha geniş işbirliği için, bence an meselesi değerlendirmesinde bulunan Bakoyanni, deniz alanlarına ilişkin, her durum tamamen farklı, Yunanistan'dan farklı, Lübnan'dan farklı, Mısır'dan farklı. Mısır'ın belli bir noktaya kadar imza atmak istemesi tesadüf değil. Gerçekçi olalım, Mısır Türkiye'nin olası tepkisini dikkate aldı ifadelerini kullandı. Bakoyanni, Yunan karasularının 12 mile çıkarılmasını da zamansız bulduğunu söyledi.